MCreator'da bir silahı yapmayı hiç denediniz mi? Ya da o hayallerinizde kurduğunuz mükemmeller ötesi lazer silahını. Bu videoda kolay bir şekilde nasıl bu silahı yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler.
Merhamet edin efendim.
Evet arkadaşlar, bugün e, hemen şöyle ilk önceki tüm modellerimizi arkadaşlar atalım. Burada yeşil artı tuşuna basıyoruz ve e, Tool'u seçiyoruz. Tool'dan arkadaşlar P D V olarak giriyoruz ve Create New Tool'a basıyorum. Bura, burada e, herhangi bir resim seçebilirsiniz veya P, P D V altı bir Zabriye seçiyorum. Properties kısmına geçtikten sonra Tools'ta arkadaşlar bunu combat olarak değiştiriyorum ve e, Special'a geçiyorum. Burada bir bir şunu beş olarak ayarlıyorum ve burada arkadaşlar bir ve burada arkadaşlar kırk iki oluyor. Ee, burada yapacağı hiçbir şey kalmadı. Save Model Elements'e basıyorum. Ondan sonra e, target item'ı seçiyorum ve arkadaşlar burada P D V P D V Bullet olarak seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra buradan arkadaşlar bu boşa basıyorum ve e, P D V altı bir bir Zabri olarak seçiyorum arkadaşlar modelini ya da model, pardon arkadaş. Arkadaşlar buradan şeyi boş texture'ü seçtikten sonra combat'ı arkadaşlar bunların ikisini de arkadaşlar none olarak ayarlıyorum ve burada bunu bir olarak ayarladıktan sonra bullet kısmına geçiyorum. bir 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 olarak ayarladıktan sonra arkadaşlar burada item texture seçiyorum. Texture of bullet seçiyorum arkadaşlar. Buradan herhangi bir şeyi seçmenize aslında gerek yok arkadaşlar. Buradan direkt Ice Projectile Bullet Out'te bu blue olarak seçiyorum. Ondan sonra custom code'a geliyorum ve e, nokta Java'yı seçiyorum. Buradan arkadaşlar e, pre-init'te Ranged item'ın ortasında arkadaşlar üç tane enter atarak şurada bir tane boşluk ortaya çıkartıyorum ve custom code'dan bunu arkadaşlar bur buradaki şeyi kopyalıyorum. Şöyle arkadaşlar kopyaladım ve yapıştırdım. Log code diyorum. Burada arkadaşlar random'u M'sini silip bir daha koyuyorum ve Java util olarak arkadaşlar seçip C, tekrardan C T R L S'ye basıyorum. Buradan hemen arkadaşlar P D V e, triggers kısmından e, right, right click in air'ı arkadaşlar seçiyorum. Bu arada arkadaşlar plugin'in yeni sürümünü indirirseniz şuraya arkadaşlar fırlat diye bir şey gelecek. Ve arkadaşlar bunu bu mod bu videoda arkadaşlar kullanacağım. O yüzden arkadaşlar plugin'i güncelleme güncellemeniz lazımdır. Hemen arkadaşlar devam edelim.
Ve arkadaşlar kodumuzu yazdık gördüğünüz gibi. Burada ilk öncelikle e, kırk iki damage'e sahip olup olmadığını soruyor. Yani bu arkadaşlar, pardon kırk bir olacak bu. Bu şey, şey olarak yani mer, mer silahta arkadaşlar mermi var mı diye sorguluyor arkadaşlar. Burada e, me-, mermi olduğunda şey fırlatacak. E, P D W'nin şeyini fırlatacak ve ses çıkartacak. Burada arkadaşlar P D W'nin silahının sesini yapabilirsiniz. Ondan sonra üç saniye üç tik bekledikten sonra bir tane e, damage'ini silecek arkadaşlar. Ondan sonra e, resto varsa envanterinde ve şey mermi yoksa restore'u siliyor ve onun yerine me-, mermi koyuyor. Yani şarjörü dolduruyor arkadaşlar. Bunu P D W'li şarjörünü arkadaşlar yapabilirsiniz. Save model elements'e basıyorum ve e, burada hemen to inventory tick'e basıyorum. Create new procedure diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu kodu da yazdım. E, burada diyor ki silah aldığında direkt aşağı aşağıdaki o şeyin barın gözükmesini sağlıyor. Bu kadar bir kod arkadaşlar. Yani uzatmaya da gerek yok. Save model elements'e basalım ve arkadaşlar şu anlık arkadaşlar kodumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Hemen oyun içi denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz da açıldı. Hemen yeni dünyamıza giriş yapalım. Ve arkadaşlar dünyamıza girdiğimizde gördüğünüz gibi e, ben önceden P D W silahını almıştım. Böyle arkadaşlar sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi mermimizi sıkıyor. Şöyle baktığım yere doğru arkadaşlar mermiyi sıkıyor. Bu mermiyi eğer bitirirseniz, bitirirseniz kutu iki saniyelik şeye giriyor, yani bekleme süresine giriyor ve ve resto silip gördüğünüz gibi şeyi mermiyi fullüyor. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.